Merhabalar, bugün steroid hormonlarla alakalı, onların adlandırmalarıyla alakalı bir video çekeceğim. Şimdi bu perhidro cyclopentano perhidrofenantren halkasıdır. Ve steroid hormonların ana yapısı budur arkadaşlar. Onlar steren ringi, yani steren halkası içerirler. Burada şimdi adlandırmada şöyle bir şey var. Bu yapının karbon 13'ünde 13. Karbonunda bir metil grubu varsa östran diye adlandırılır ve östrojenik aktivite gösteriyor. Eğer ki hem karbon 10'da hem de karbon 13'te ise o zaman androsten, yani androjenik aktivite gösteriyor. Burada ve burada. Tamam mı? Şimdi bir de pregnan halkalarımız var. O da yine steren ring var. Hem burada hem burada metil var. Bir de böyle kuyruklu bir karbon 17'de grup var ve 21 metil etil grubu var ve 21 karbon olması gerekiyor. Şimdi örneklere geçeceğim. Böyle adlandırmada karışık bir yapı seçtim XMS'tan. Bu steroidal inhibitörler daha potent oluyor. Şimdi buradan başlarsın, tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir kere ilk önce bunun ne olduğuna karar verelim. Bu bir androstendir. Neden androstendir? Hem de 9, 10, 11, 12, 13. 10'da ve 13'te karbon 10 ve karbon 13'te metil grubu var. Bu androstendir arkadaşlar. 13, 14, 15, 16 ve 17 karbon. Şimdi burada 6 metil 6 6 metileden, çünkü metil olmaz 2 bağ olduğu için N2 gelecek. Andr 2 geliyor çünkü ana yapı bu. 1 4 diyen 1 4 diyen çifte bağlar var. 3 17 3 17 10, 2 tane keton grubu var.
Bir tane de progesterondan yapalım. Bak burada şey bir yapı var. Karmaşık. O yüzden bunu seçtim. 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, pardon 18, 20, 21. 21 karbon olduğu için zaten pregna. Şimdi 5 beta demek şu demek. Dışa doğru demek. 3 boyutlu sistemde dışa doğru bağlanma var. 5 beta pregna, 3 alfa da şey demek, kesikle, yani içe doğru. Şöyle, tamam mı? 3 hidroksi 3 alfa, pardon 3 alfa 20 diol. Şuna bakalım. Bakın numaralandırmayı ben şuradan yapmıştım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 17 alfa. 17 alfa. Hidroksi 6, 6 beta metil preg 4 6 4 6 dien 3 20 3 20 dion asetat. Şimdi burada hidroksi deme sebebi şu. Asetat yapısı arkadaşlar şu yapı. Değil mi? Hidroksi deme sebebi de şu. Burada bir OH grubu varmış. Hidrojen gitmiş, yerine asetat gelmiş demek. Onu belirtmek amaçlı. Başka bir yapı. Yine işte numaralandırılma yapıldı. 1, 2, 3, 4 bu şekilde. 17 alfa, 17 alfa, alfa demiştik. Kesikle. Hidroksipregnan 17 alfa, hidroksi OH gelmiş. Preg 21 karbon olduğu için 4N 4. Burada çifte bağ var. 3 20 3 20 dion hegzonat. Hegzonat yapısı. Bu şekilde bu sınavda çıkmıştı bu arada. Bu videoyu arkadaşım Elif için çektim.